Şimdilerde Kanal D ekranlarında yayınlanan Üç Kız Kardeş adlı dizide Türkan karakterine hayat veren Özgü Kaya, oyunculuk performansıyla olduğu kadar sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Instagram hesabını aktif olarak kullanan güzel oyuncu son olarak asansör aynasında çektiği fotoğrafı takipçileriyle paylaştı. Daha önce adı Efsane, Mehmetçik Kutül Amare ve Kimse Bilmez gibi dizilerde rol alan ve bir süredir İclal Aydın'ın Adlı Adlı romanından uyarlanan Üç Kız Kardeş adlı dizide rol alan Özgü Kaya, sosyal medyayı aktif olarak kullanan isimler arasında yer alıyor. Zaman zaman yayınladığı fotoğraflar ve videolarla adından söz ettiren güzel oyuncu son paylaşımıyla da gündem oldu. Uzun süredir kendisi gibi oyuncu Burak Serdar Şanal ile aşk yaşayan Özgü Kaya, son olarak asansör aynasında çektiği fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sundu. Beyaz renkli, tül balon kollu bluzunu, siyah mini etekle kombin eden ve kırmızı çanta tercih eden 26 yaşındaki Kaya'nın formda hali dikkatlerden kaçmadı. İnsan kendini nasıl mutlu hey i s s e d a öyle olmalı, öte yandan geçtiğimiz haftalarda Milliyet gazetesinden Sercan Kısmet'e konuşan Özgü Kaya, ekrandaki güzellik baskısı sizi rahatsız ediyor mu? sorusuna yanıt vermişti. Güzel oyuncu, insan kendini nasıl mutlu hissediyorsa öyle olmalı. Estetik kaygıların yarattığı baskıları sağlıklı bulmuyorum. Ben içten ve dıştan güzel, sağlıklı olmaya özen gösteriyorum. Sağlıklı beslenmek, sporumu yapmak, cilt bakımı, meditasyon ve ruhuma iyi gelen insanlar bana kendimi güzel ve sağlıklı hissettiriyor diye konuşmuştu.